Abi kaç basıyor bu?
beş yüz.
seksen.
Kral yine heybetlisin ya. Dur kaskımı çıkartayım şöyle. El salla. Gecenin finali. <laughs> Bir aşağıdan.
Ben kayıt yaptığını bilmiyordum.
Ya. Gidiyoruz. Söyle.
Bir şelale geldi benim.
Kuaför Serdar kanalımı takip et ama.
Efendim?
Kuaför Serdar kanalımı takip et.
O ne?
Kuaför Serdar kanal.
Ben, sen var ya kral, kral.
Evet. Kayıtlısın ha, haberin olsun. O o o o o o. Selamünaleyküm millet. Kocaeli'ye gidiyoruz. Onur Bey arkadaşımızın yanına. Arkadaşlar, arkadaşlarımız burada. Arkadaşımız, Hayabusa arkadaşımız, Binarcı arkadaşımız. Hepsi fevkalade. Sa tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Güzel bir gece. Umarım sağlıklı saatli gider geliriz. Şu an neredeyiz? Şu an Orhan Gazi'deyiz arkadaşlar. Gece gazlamaları. Geceleri yavru kurtlar değil avcı kurtlar dolaşırmış arkadaşlar. Ne şov yapacağım ya.
Niye çay yok abi?
Yakayım lazım, yakayım.
Oğlum gençler. Doğru söylüyorsun. Çok fena gidiyor makine. Çat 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 çat. Tamam. Gazlıyoruz, sonra sana bırakıyoruz yolu. Sana bırakacağız yolu.
Hemen çıkacağız mı? Hemen çıkalım değil mi?
Şimdi
Hemen çıkalım değil mi?
nereye gideceğiz? Müsait yere mi?
Kafeye gidelim.
Tamam, nasıl istiyorsan. Evet. Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Dondurmacı gelmedi mi?
Gelmedi o ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bir şey bir kenara gaz verin.
Verebilirsin. Kuaför Serdar kanalımı takip et ama.
Efendim?
Kuaför Serdar kanalımı takip et.
O ne?
Kuaför Serdar kanal.
Ben, sen var ya kralsın kral.
Evet. Bak burada yazıyor. Bu arada kayıtlısın ha, haberin olsun. Fotoğrafını çek, bulursun ya.
Abi ara gaz vereyim mi?
Ha ver.
Şu an ben görmüyorum.
Tamam.
Abi bu var ya. Bu efsane bir şey. Vereyim mi?
O o o o o o o o.
Televizyon çıkma abi.
<laughs>
İyi tutmaya dayı.
Hayırlı işler.
İyi tutmaya dayı.
Ha?
İyi tutuyor. Meşhur oldu iyice ha. Görenler kuaför Serdar mı diyor.
Evet. <laughs> Oğlum ama on yıldır bu kanal var bende. Ama on yıldır bu kanal var bende. Abi. Onur, Onur'um, geç Onur'um.
Ho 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 ho. Çok iyiydi, çok iyi. Evet. Krallar yolda. Hadi bakalım gençler. Hadi bakalım gençler. Tamam, şuraya park et. Teşekkür ederim. Kapattık girişi. Polis çağırma lan.
Hastayım ben.
Ha.
Titreyen bir dev. Hoş bulduk.
Bunu alalım buraya da koyalım.
He?
Bunu alalım buraya da koyalım.
Kalmasın mı?
Yok yok kalsın.
Yok yok böyle kalsın ya. Hararet düştü. Evet. Nokta düştü. Abi kaç basıyor bu?
Çok basıyor.
seksen.
Kral yine heybetlisin ya.
Ne yapıyorsun ya?
Dur kaskımı çıkartayım şöyle.
Abi kaç basıyor bu?
beş yüz.
seksen.
Kral yine heybetlisin ya.
Ne yapıyorsun ya?
Dur kaskımı çıkartayım şöyle. El salla. Gecenin finali. <laughs> Bir aşağı adam.
Ben kayıt yaptığını bilmiyordum.
Gecenin finali. Bir aşağı adam.
Ben kayıt yaptığını bilmiyordum.
Ya.
Yok ya, virajda iyisiniz ya. Geçin çok iyi yapardım. Ya
Biz yapmaya değil abi. Biz aşk yapmaya geldik.
o diğer, diğer lavuk biraz önüme şey yaptı. Geçemedim. Çapraz çapraz indirdim de.
Aynen. Ama,
Abi ikidir önün önünde geldim değil mi?
ama söz konusu olan ne biliyor musun? Güzel geldi.
Tekerle viraj yapmayı kaç kere söyledim ben size ya.
Ya ben stopuyla dönüyorum ya virajları reis. Ya Harun geliyor aklıma, tamam mı?
Hoş geldin abi.
Harun geliyor aklıma o virajlarda.
Ya şey, etkilenmemek elde değil. Videolar, video izleyince.
Teşekkür ederim. O yüzden o kadar temkinli geliyorum ki.
Onur ben abi, hoş geldin.
Ben de olsun. Dur ben sizi tanıştıracaktım ama arkadaşlar.
Olsun olsun.
Uf. Bismillah.
Şu bu, bu masa iyi. Aynen şuraya geçeriz ya.
Maşallah diyelim. Ha bırak bırak.
Yani masa burası ya.
Gecenin finali. Hoşçakalın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım bakalım bol şans. Abi ayaklı.
Evet dostlar. Gecemiz böyle. Onurum. Ben öne geçerim.